Geldim oğlum.
Benim bir görüşüm yok. Ben şu an mekanikten
Mekanik mekanik köprünün üstünde şu an. Gidiyor sedan.
Ee, tamam. Çıkartıyorum tabancayı.
Sağa döndü benzinlikten. Benzinliğe girdi. Durdu. Tarayacak. Arkamdan geldi.
Dikkat dikkat. Konum konum. Ne oluyor lan?
Ee, Ruslar galiba.
Aa, what the fuck?
Bu sefer farklı bir araç. İki tane B M vardı.
Çekilin çekilin. Boragini geliyor. Allah Allah. Ananı s- Çok fena. Az siktir.
Bir Tom Lincoln kırk bir Pillbox Hill'de on otuz durumundayım. Şeklini tarif edemeyeceğim bir araç kovalıyorum. Alışveriş sepeti kıvamında. Oğlum görünmüyor ki.
Edim kırk üç kod yedi sonu kod dört Del Perro akabinde son gelen desteğini öneriyoruz.
Sağa çek sağa.
Mango mango.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Mavi araçla mı sıkıyorum?
Mavi araç önümüzde. Tarıyorlar. Mavi araç önümüzde tarıyorlar. Az önceki yerde.
Konum, Konum.
Atlayacağım şimdi.
Mekanikten motel yoluna giderken ilk yukarıya sağa dönüşteki şeydi. Ee, evlere çıkan yol. Man Mango yoluna döndüler tekrar. Mango yoluna.
Mango'ya doğru gidiyorlar. İyi misin, iyi misin?
Ee, kanala çıkıyor. Kanala çıkıyor, kanala.
Araç şehre doğru gidiyor.
Otobana çıktı, otobana çıktı.
Yok birazdan göreceğim.
Ora ben aracı gördüm, efsane olmuş.
Güzel olmuş mu abi?
Var ya, yok böyle bir şey Ora.
Hadi gel bakalım.
Gel.
Geliyorum.
Aç gözlerini.
Açayım mı?
Aç.
Hassiktir. Oha, hassiktir.
Ben bayıldım.
Neye bayıldık amına?
Bora.
Efendim.
Tuvalet kağıdım bile var arabada.
Efsane ya.
İnanılmaz olmuş.
Bora bu ne lan? Bak bak simgeye bak, sana özel.
Önünde Boragini yazıyor.
Bora hazır. Başla.
Namusa göze tanın kıyarız canına biz. Bize benzeriz yatarız
Ananı zaten hadi.
Topla sabun öğütleri buradan köye yol olur. Topla sabun öğütleri buradan köye yol olur. Ana baba bacı kardeşler gününde el olur. Ana baba bacı kardeşler gününde el olur.
Sıkma, sıkma. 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 Kısla müziği.
Kapat müziği amını oğlu.
Orospu çocuğu. Kalk. Bağla.
Ne istiyorsun lan?
Ba- Bağla Metin, bağla.
Ne istiyorsun lan, konuş.
Tuzak olabilir, tuzak olabilir. Uzaklaş, uzaklaş.
Arabadan uzaklaş, arabadan.
Olabilir, uzaklaş. Uzaklaş. Uzaklaş.
Ya sıkalım bu piçin kafasına gitsin ya.
Yok sıkma. Bir şey söyleyecektir belki.
uzaklaş. C dört olabilir, uzaklaş.
Hayır hayır sıkmayın, hayır bir dakika. Hayır Bahattin uzaklaş arabadan. Bahattin uzaklaş arabadan.
Bahattin!
Arabadan uzaklaş.
C dört olabilir, uzaklaş.
Çek al bunu Osvaldo, çek al. Hızlıca çek al aracın yanından.
Çekin.
Lan ver ver bana bıçak ver lan.
Aa!
Niye beni tena tena yerlere götürüyorsun? Sikeceğim mi?
Ben seni burada bırakayım. Hadi Allah'a emanet.
Siktir git.
Amına korum vururum orospu.
Neredesin?
Ananı sik... Abi!
Mekaniğe gelme mekaniğe.
<laughs> Ya of be! Hayır! Çarpma! Hayır!
Araç kaza yaptı. Bölgede
Aa!
M S, M S çabuk M S.
Kod altı bildiriyoruz.
Abi niye kovalıyorsunuz?
Niye kovalamayalım? Kaçıyorsun.
Kaçmıyorum. Müzik çok fazlaydı.
İşte bir sevdiğim var şehir dışında. Uzak ilişki yaşıyorsunuz. En kötü öyle söyleyin. Ne burada senin yanında biriyle mi gez? Olmaz öyle şey ya. Saçma saçma iş yapıyor. Buna koydu ortalığına.
Yavrum alayım mı seni?
Bayılırım hayatım bu cilvelerine ya.
Ya işte bir ana
<laughs> Ne?
Lan dikizden bak. Geliyor arkadan.
Kim?
Şeyler aha. Ey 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 ey.
Ananı sikeyim.
Ananı sikeyim, kaç!
Coşkun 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 arabayı tarıyorlar.
<laughs> Adamlar haklı, mahallelerine girdi.
Sıksana amına koyayım.
Dur lan bir daha dön. Amına koyayım, elim ayağım tutuştu.
Amına sikeyim.
Adam Uzi'yle taradı pezevenk, ne yapayım, tüküreyim adama.
Siz ne zamandan beri sevgilisiniz? Ayıptır söylemesi.
Kim?
Kim?
Siz ikiniz.
Biz sevgili değiliz oğlum. Kardeşim o benim.
Aa, ben bir dizi izlemiştim. Game of Thrones diye.
Ben de biliyorum onu.
Fena bir sahnesi vardı, iki kardeş. Nasıl yapıyorlar ya?
Alo.
En yakın uçuş kaçta? Evet. Ha. Tabi tabi.
Tuzağa çekiyor olmasın?
Evet, barajdayız şu an. Barajdayız.
Ya adam şu an bizi tuzağa çekiyorsa?
Otobana çıktılar.
Ananı sikeyim.
Geri geliyorlar. Mango tarafına geri geliyorlar. Mavi araç polislerle çatışıyor şu an.
Konum ver.
Mango mango mango.
Geliyorum mangoya. Sıkacağım direkt.
Bacağımdan vurdular. Orası olarak şu an bacağımdan vuruldum. Bacağımdan vuruldum şu anda. Ölmedim de.
Ona doğru mu yani?
Sen iyi sürüyorsun.
Gel canım benim ya. Da Mete sürecek galiba.
Bu ne bu ne bu ne bu ne? Çık çık çık
Çık çık çık çık çık çık çık.
Dön dön, slaloma slaloma slaloma.
Ananı sikeyim. Önüne bak, önüne bak sen.
yok Bir şey yok bir şey. Tamam tamam yok bir şey.
Bir daha dön.
Oğlum karakola gidiyorsun, sağa dön.
Terse dön.
Ya oğlum bak.
Onun üstüne de bu olay gerçekleşti.
Eh benim bir tavrım vardır bu konularda. Üç çeşit insan vardır. Etçil, otçul, bir de amcıl. Bunlar amcıllara giriyor, anladın mı?